Anıtur İDO Tatili sunar.
İDO T V'de İDO Tatil başlıyor. Kapadokya turumuz devam ediyor bugün de. Bugün Kapadokya'nın en güzel yerlerinden birine gidiyoruz. Avanos'u geziyoruz sizler için. Avanos turunda ilk durağımız yöresel yemekleri tatmak. E, enerjiyi toplayalım da Avanos'u rahat rahat gezelim.
Burası sekiz Şubat iki bin on yılında kuruldu. Belediye başkanlığının desteğiyle beraber, desteğiyle kuruldu. on tane ev hanımı burada ev yemekleri, yöresel ev yemekleri yapıyoruz.
Avanos demek çanak çömlek demek. Çe Galip'le beraberiz. Çe Galip'ten çanak çömlek yapımıyla ilgili detaylı bilgiler alıyoruz. Üstüne çıkartıyor. Bakalım kırılacak mı? Test yapıyoruz. Bravo valla.
Geleneksel çanaklarla başladık biz. seksen seksen beş tane. Bu üzlüğünden tut da küplerine kadar. Yayık, mocuk falan neyse. Ama şimdi sayamayacağımız kadar sizlerin de gördüğü gibi çok çeşitli ürünler yapmaya başladık.
Dünyanın en ilginç müzelerinden biri Avanos'ta. Burası Saç Müzesi.
Müzenin böyle olacağını ben de bilmiyordum ama bundan otuz üç sene önce bir Fransız kızı tanıdım. Ama iyi tanıdım onu. Neyse burada üç ay kaldı. Üç aydan sonra gideceği sırada e, saçları da güzel olduğu için ben bir parça istedim. O da tuttu bir çok verdi. Neyse onu aldık. Adını adresini yazdı. Duvara, duvara böyle astık.
Hı hı.
Ondan da ondan da derken otuz üç senede bu gördüğümüz saç müzesi haline geldi.
Avanos'u ikiye bölen Türkiye'nin en uzun nehridir Kızılırmak. İşte Kızılırmak'ın üstündeki asma köprüdeyiz. Çok güzel bir manzara var. Hani Avanos'a geldiğinizde mutlaka buraya uğramalısınız. Çünkü çevre düzenlemesi gerçekten çok güzel yapılmış. Bunun dışında bahar ve yaz günlerinde gondola binip Kızılırmak keyfi yaşayabilirsiniz.
Tam yirmi dokuz yıldır bir telefon ya da bir tık uzaklıkta en iyi fiyat garantisiyle yüzde yüz müşteri memnuniyeti için hiç durmadan hizmet veriyor bize. En özel hava yollarını, en iyi fiyatlarla konaklamayı, en iyi rehberler eşliğinde turları hizmetimize sunuyor. Anıtur'un bize olan sevdası tatillerimizde anılarımız olacak. Tatilin zamanı geldiyse Anıtur.
Ve programımızda ayın dinlenme merkezi Yalova Termal.
Kaplıca suyumuz, doğamız, yeşilimiz, insanımızla bütün bu hepsini birleştirdiğimiz zaman termal kendi emsallerinin direkt önüne geçiyor. Ee, bizi izleyen tüm insanlarımızın da muhakkak termali görmeleri gerektiğine, termalde kaplıca tedavisi almaları gerektiğine inanıyorum ve herkesi bekliyorum.
Özcanlar Köfte bu ay programımızda ayın lezzeti seçiliyor. Ayın lezzeti Özcanlar Köfte.
bin dokuz yüz elli üç yılında e, bu mesleğe ilk adım atan babamız İsmail Özcan tarafından kurulan bir firma Özcanlar. Biz danamızı kendimiz yetiştiriyoruz. Hijyenik şartlarda kesimlerini yapıyoruz. Helal sertifikamız da var. yüzde yüz dana eti kullanıyoruz. Kimyasal koruyucu kullanmıyoruz. Soya fasulyesi kullanmıyoruz. Tavuk eti kullanmıyoruz. Dolayısıyla Tekirdağ köftesinin namı, şanı hep böyle yukarıda olmuş oluyor.
Ve programımızda ayın oteli Aqua Fantazi, Aqua Park Otel ve Spa. Ve programımızda ayın cennet köşesi Osmanlı'nın parmak izi Safranbolu.
Anı Tur'un sunduğu İdo Tatil sona erdi.